Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Bugün son günümüz artık. Son gecemiz diyelim Maldivler'de. Şöyle mükemmel bir manzarayla, böyle sanki duvar kağıdı arkası gerçek değilmiş gibi bir manzarayla videonun sonuna, yani Maldivler macerası videomun sonuna geldiğimi belirtmek istiyorum. Maldivler'de belki, bu arada acayip balıklar atladı arkada, gördünüz mü? İnanılmaz tabii balıklar var arkadaşlar burada. Çıldırıyorum. Balık avına gittik, yakalayamadık hiçbir şey. <laughs> Okyanustayız, balık avına gidiyoruz, balık yakalayamıyoruz. Bakalım belki nasip bir dahaki sefere. Bu sefer burada olta vermiyorlar ama gizli gizli gelirken ben buraya mutlaka olta alacağım. Yani bavulumun içi böyle küçük oltalardan alacağım. Şu arkadan şuradan böyle sallayacağım akşamları. Daha fazla balık yakalayacağıma inanıyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, Maldivler çok güzel bir yer. Yani kesinlikle hayatınız boyunca bir defa görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Her bütçeye göre aslında Maldivlere gelinebiliyor. Tabii ki çok ucuz bir yer değil ama her bütçeye göre de bir şeyler yapabilirsiniz. 3 gün kalabilirsiniz, 4 gün kalabilirsiniz. Bir şekilde gelebilirsiniz buraya. Yani Türkiye'de harcadığınız birçok paradan kısabilerek, yani kısarak bile aslında burada tatil yapabilirsiniz. Ne bileyim, hafta sonları 2 ay boyunca çıkmayın dışarıya. Biraz daha tutumlu harcamalar yapın. Mesela kıyafet pahalı şeyler almayın kendinize gibi gibi. Ve mutlaka buraya bir bütçeniz varsa zaten kesin gelin. Bütçesi olmayanlar da bir bütçe ayırıp en azından turlara katılabilirler. Maldivlere ben nasıl geldim? Maldivlere ben Çetin Bey sayesinde geldim. Aşağıya web sitesinin linkini bırakıyorum. Kendisi çok iyi yardımcı oldu. Çünkü bakın burası 1200 adadan oluşan bir ülke. Ve her adada otel var. Öyle söyleyeyim bu şekilde. Doğru bir otel seçimi için çok önemli. İlk defa geliyorsanız doğru bir otel seçimi için çok önemli şeyler var burada. Şimdi bilmiyorsanız, bilmeden bir yere gidiyorsanız orada bir otele gidersiniz ve bütün tatiliniz rezil olabilir. Ya da bizim gibi bir otele gelirsiniz ve bütün tatiliniz harika geçebilir. Çetin Bey en başından en sonuna kadar, son anına kadar her aşamada, her sorumda gelmeden önce şu nasıl olacak, bu nasıl olacak gibi sorularımı kesinlikle hiçbir şey yapmadan cevapladı. Buradan Çetin Bey'e çok teşekkür ederim. Her aşamada yardımcı oldu. Mutlaka onu size öneriyorum.
Çünkü belli başlı siteler var. Başka başka işte Maldivler'le ilgili arıyorsunuz, dönmüyorlar. Ya da size çok sonra dönüyorlar. Döndüklerinde orada işi çok fazla iyi bilmeyen, buraları belki de çok iyi bilmeyen kişiler size cevap veriyor falan. Bunları yaşadım. Ta ki Çetin Bey'e denk gelince Çetin Bey 7/24 cevap veriyor. Maldivler'deyken bile bir şey sorduğumda dönüyor vesaire. Hatta şey demişti bana, bizim işimiz sizinle siz tatilden döndükten sonra biter şeklinde söylemişti. O yüzden yani turu sattık bittik gitti diye bir şey yok. Mutlaka onunla görüşmenizi tavsiye ederim. Bütçenize göre o size doğru bir şekilde yönlendirecektir. Şöyle güzel bir manzarayla veda etmek istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kışlıkları giydik. Bir tatilin daha sonuna geldik. Gelirkenki heyecanı videonun başında görmüştünüz. Bir de sonundaki. <laughs> Kesinlikle buradan gitmek istemiyoruz. Çok güzel bir yer. İşte ama yapacak bir şey yok. Hayatın bazı gerçekleri var. Birazdan uçağımız gelecek. Şöyle havaalanına geldik. Belki şurada köpek balığı falan görürüm de çekerim size gösteririm diye geldim biraz erken. Ama şu anda bir köpek balığı vesaire yok. Görünürde Vatos da yok. Balık dolu. Küçük küçük balıklar var. Mercanlar var. Hoşça kal Maldivler. Çok özleyeceğiz seni. Evet arkadaşlar, birazdan adadan ayrılıyoruz. Bizi almak için gelen uçak burada. Özleyeceğiz adayı. Özleyecek misin burayı? Ağlıyor şu an.
Evet arkadaşlar, şu anda çekim yapmak burada yasak, o yüzden biraz gizli gizli çekiyorum. Havaalanı tam bir facia diyebilirim çünkü inanılmaz bir yoğunluk var. Sadece 5-6 tane şu bizi götüren arabalardan olduğu için doğal olarak iğrenç bir yoğunluk var. Arkadaşlar, Maldivler Havaalanı, Male Havaalanı inanılmaz rezil bir yer. Şu içinde bulunduğum otobüslerden 5 tane falan var. İnanılmaz bekletiyorlar sizi. Ve çok sıcak. Şöyle bir hataya kesinlikle düşmeyin. Yanınıza mutlaka sırt çantasına eşortmanlarınızı alın. Normal şortunuzla uçağa binene kadar takılın. Hatta gidin uçakta değiştirin. Yani kesinlikle bizim gibi öyle enayilik yapmayın. Neyse, bu da bir tecrübe oldu. Zaten eve gittikten sonra ayrı bir video gelecek. Maldivlere giderken nelere dikkat etmelisiniz, ne yapmalısınız, ne almalısınız, ne almamalısınız şeklinde farklı bir video gelecek. Havaalanındayız. Şimdi uçağa doğru gideceğiz. İçeride video çektirmiyorlardı ama içerisi var ya, inanılmaz derecede böyle karmaşa, acayip kötü. Hangi uçak nereden kalkıyor belli bile değil. Ama neyse ki bindik artık. Tabii bir serinlik de var uçağın içinde. Serin serin oturduk. Şu an bir kendimize geldik.